Bugün Nizip Gökçeli Köyü'nde Hüseyin Köse ile birlikteyiz. Hüseyin Bey, merhaba. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Hüseyin Köse, bedensel engelliyim, ortopedik engelliyim. Bir yaşındayken çocuk felci iğneden geçirdim. Şu anda kendi imkanlarımla bütün işlerimi kendi imkanlarımla yapıyorum.
Engelli olmanız üretiminize engel mi?
Şu anda engelli olarak üretime bir engelim yok şu anda. Bütün engelli arkadaşlarıma ve engelli olduğuma dair bütün işleri yapıyorum. Hem ülkeme, hem devletime, hem milletime, hem de kendim için, çocuklarım için, bütün millet için engel teşkil etmiyorum.
Çalışırken ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Tarlada en çok büyükle tarlanın içinde yürümede çok zorluk çekiyorum. Yine kendi imkanlarıma yürüyorum ama zorluk yine çekiyorum. Her zorluklar aşıyor o konuda da. Yine kendi imkanlarımı hepsini yapıyorum şu an.
Çalışırken nasıl motive oluyorsunuz?
Evet, yine biz baraklı olarak kültürümüzü geliştirer olarak hem türkü söyleyerek aşı atıyoruz o konuda. Hem yeğenimle beraber türkü söylüyoruz.
Aman hayro gel sen verdiler barak eline. Aman barak kurban olsun da nedim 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 senin gibi geline nedim geline.
Ho ho ölmeyesin.
Aman çıkan barak ellerine de düşem gurbet yoluna. Aman ne çara ne çara ne çara, garip haylom ne çara ne çara ne çara. Tamam sen çok güzelsin de seni seven oğlan bir çara. Nedim yar yar bir çara oy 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 oy.
Son olarak bir mesajınız var mı?
Tüm engelleri toprakla ve tarımla uğraşmaya davet ediyorum. Engeller Haftası kutlu olsun.